İnnellezîne farrakû dînehum ve kânû şi'a leste minhum fî şey'in İnnemâ emruhum ilallah İnnemâ emruhum ilallah thumme yunebbi'uhum bimâ kânû yef'alûn. O dinlerini paramparça edenler, grup grup edenler, hizb hizb edenler var ya ey Muhammed, senin onlarla hiçbir işin kalmamıştır. Senin onlarla bir bağın kalmamıştır. Sen onlarla beraber değilsin. İnnemâ emruhum ilallah. Onların hükmü Allah'ın yanındadır. Allah onların hakkından gelecektir. ثُمَّ يُنَبِّئُكُمْ ثُمَّ يُنَبِّئُهُمْ بِمَا كَانُوا يَفْعَلُونَ. Ve Allah onların yaptığı bu cürümden dolayı, bu hatadan dolayı onlara haber verecektir. Onların yaptıkları bu günahlar, ümmeti parçalamaları, bölmelerinden dolayı Allah Subhanahu ve Teala onlara hesap soracaktır. Kim ümmeti bölerse, kim fırkalaşırsa Allah Resulü ve müminlerin onlarla hiçbir bağı kalmamıştır diyor Allah Subhanahu ve Teala. Minellezîne farrakû dînehum ve kânû şi'a kullu hizbin bimâ ledeyhim ferihun. Siz de o müşrikler gibi bölük pürçük olmayın. Grup grup olmayın. Kullu hizbin bimâ ledeyhim ferihun. Bütün gruplar kendi yaptıklarından dolayı sevine dururlar. Zannederler ki haktırlar. Ama vallahi vallah onlar batıldırlar. Onlar hakka itiba etmemişlerdir. Onlar ümmeti bölen insanlardır. Ve ümmeti bölen kim varsa Allah Azze ve Celle onları müşriklerin yaptıklarıyla sıfatlandırıyor. Müşriklerin özellikleriyle sıfatlandırıyor. Her grup kendine göre haklı olduğunu ifade ediyor. Ama grup grup olmak, ayrı ayrı fırkalar olmak, ben buna cemaat demiyorum değerli kardeşler. Çünkü cemaat aynı akide ve menhece sahip olan insanların bir araya getirdiği olgudur. Bunlar fırkalaşmış, gruplaşmış olan insanlardır. Ve Allah bunları tabir ediyor. Siz de o müşrikler gibi olmayın. Her grup kendi yaptıklarından dolayı sevine duruyor. Yazıklar olsun Müslümanları, yazıklar olsun Müslümanları bölenlere, yazıklar olsun tefrika oluşturanlara, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Vakifuhum innehum mes'ulun. Durdurun onları, hesaba çekilecekler. Durdurun onları, hesaba çekilecekler. Yaptıkları tefrikadan dolayı hesaba çekilecekler. Ümmete bela olduklarından dolayı, musibet olduklarından dolayı Allah Subhanahu ve Teala onları hesaba çekecek. Vakifuhum innehum mes'ulun. Onları durdurun, hesaba çekilecekler.
Allah Subhanahu ve Teala başka bir ayette biliyor musunuz ne dedi değerli kardeşler? وَأَطِيعُوا اللّٰهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Allah ve Resulüne itaat edin. Ayrılığa düşmeyin. Tefrikaya düşmeyin. Gücünüz kırılır. Düşman size baskı yapar. Gücünüz biter. Korkuya kapılırsınız. Bitersiniz. وَاصْبِرُوا اِنَّ اللّٰهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Sabredin çünkü Allah sabredenlerle beraberdir. Şunu bilelim değerli kardeşler. Şunu iyice bilelim. Aramızda sıkıntılar olabilir. Problemler olabilir. Ama vasbiru Allah diyor. Sabredin. Sıkıntılara sabredin ki Allah'ın dini hakim oluncaya kadar. Problemlere sabredin, çekişmeyin, birbirinize kargaşaya düşmeyin. Buna karşılık sabredin. Çünkü Allah sabredenleri de sever, onlarla beraberdir. Allah Subhanahu ve Teala böyle dedi. Sabretmeyen, sebat etmeyen bu konuda, ayrılığa düşen adamın gönlüne Allah Subhanahu ve Teala Allah Subhanahu ve Teala korku salacaktır. Bu bir sünnetullah'tır. Sen ümmetten ayrılırsan, sen Müslümanların birliğinden ayrılırsan, vallahi vallah Allah senin içinden de birilerini çıkarır, onlar da senden ayrılır. Sonra diğerleri de onlardan ayrılır. Bu böyle silsile silsile gider. Sona kadar böyle gider. Çünkü sen ümmeti bölen bir adam veya bir grup olduğundan dolayı Allah da seni paramparça edecek ve seni bölecektir. Sen de tutunamayacaksın. Ve bakın bütün camialara, bütün gruplara bakın. Bir ümmet olmadıklarından dolayı, bir cemaat olmadıklarından dolayı ümmet ümmet diye bağırıp çağıranlar ümmet olamadıklarından dolayı Allah da onların içerisinden birilerini çıkarıyor, onları bölük pörçük edip bırakıyor değerli kardeşler. Bu sünnetullah'tır.
قد فزت يا غندر رمز العلا فخرا، وما لي لا أفخر، وصحت بأعلى الصوت قد فزت يا غندر.